Selam arkadaşlar. Bugün Mortis'i alıyorum. Evet, direkt alıyorum. <clears throat> Az elmasım var ama. Aldım. Mortis, Mortis, Mortis. <clears throat> Ne? Destansı. Griff. Griff. Selam. Mortis, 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 Mortis. <clears throat> Ye ye, Mortis, Mortis. Mortis. Mortis açtık. Oğlum, Mortis. Oğlum, Mortis'i açtık. Oğlum çok iyi. Çok iyi. Çok ama çok iyi. Hop. Ta ta ta. <gasps> Frank, Frank, Frank. Çok güçlü. Abi Frank'ten kaç. Frank. Frank gelme. Ya Frank'ten nefret ediyorum ya. Halen daha gülüyor ya Mortis. Neyse oynayalım. Mortis'i açtım. Yeah! <laughs> Oğlum nasıl Mortis? Oğlum nasıl? Nasıl oğlum Mortis? <laughs> Yani Mortis'i açtım. Dın dın. Dın dın. Ama bunun doldurma hızı çok yavaş ya. Oy, sonunda. Mortis Wingara Wingaradu.
Ettik ben. Neredesin oğlum? Oğlum. Crow. Neredesin Crow? Crow kardeş. Neredesin? Aha orada. Saldırın. Tat tat tat. Çok <coughs> çok rahat yendik. <coughs> Çok rahat yendik. Ve yine Süper Ender Savaşçı. Şuna. Oğlum iki karakter açtık. Mortis, Lumi, Mortis, Lumi. Arkadaşlar Mortis mi? Yoksa Lumi mi? Ne? Pizzalini mi? What? Neyse. Mortis'i açtık ya. Mortis. Mortis. Mortis, Mortis, Mortis. <clears throat> Mortis, Edgar. Edgar vs Mortis, Mortis. Böyle mi böyle mi? Bence böyle. Wingaratu. Oğlum Mortis'i açtık le. Oğlum Mortis'i açtık. Nasıl? Dı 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 dım. Dı dı dım. Edgar geliyor. Edgar çok tehlikeli aga. Ben söyleyeyim. Edgar öyle bir... <gasps> Edgar geliyor. Vallahi Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar çok tehlikeli aga. <coughs> Benden söylemesi Edgar çok güçlü. Ay. Bye bye.
Oho, Edgar'ın içinden geçtik. Hoppala. <laughs> Oğlum Mortis çok iyi. Oğlum bu videoyu Mustafa Kerem duymasın. Nita. Oğlum bir tanecik Nita'sın ya. Ne yapabilirsin? Oy, oy. Sakin, sakin. Mortis. Mingaradu. Ne alabiliriz? Bu ne oğlum? Gala Mortis. Öyle öyle. Bir dakika. Yeah, oh yeah. Mortis açtık. Yeah, yeah. Mortis, Mortis, Mortis. Yehu. Yehu, yehu. Arkadaşlar bu videoyu Mustafa diye bir arkadaşım izliyorsa. Hii. Hop bala hop hop. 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 Ha. Mortis. Mortis'in gücü. Mortis gücü. Hop hop hop. Hop. Oğlum, balon şişiren adam geliyor. Balon şişiren adam. Hayır. <laughs> Hayır. Son anda. Mayu. <laughs> What?
<clears throat> Ne? What is this? Arkadaşlar, bu videoyu Mustafa diye biri izliyorsa. Mortis'i açtı. Arkadaşlar, bir de video yapmadan önce neler yaptım neler, neler yaptım neler. Ve bir dahaki videoda Mortis ile görüşürüz.